Merhaba değerli öğrenci adayları ve değerli öğrenci velileri. İstinye Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü stüdyosundan yaptığımız yayınla sizlere bugün İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesini anlatacağız. Benim de bölümümün dahil olduğu bu fakülte üç farklı alanın birleşmesinden oluşan bir fakülte olduğu için ayrıca akademik olarak bir kıymete ve derinliğe sahip. Bugün burada değerli hocalarımla, değerli doktor öğretim üyesi Gülsüm hocamla ve doktor öğretim üyesi Eren hocamla birlikte size fakültedeki farklı bölümleri anlatacağız ve aynı zamanda İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesinde öğrenci olmak ne demektir? Biraz bunun altını açmaya çalışacağız, bunu sorgulamaya çalışacağız. Önce ben hocalarıma, e, akademiye bunca zaman ayırmış olan hocalarıma daha genel bir soruyla başlamak istiyorum fakülteden önce. Öğrenci olmak, üniversiteli olmak ne demektir acaba? Eren Hocam önce size başlayalım mı?
Tabii ki. Ya şey, e, öncelikle hani liseden çıkıyorsunuz ve reşit olduğunuz zaman ilk serbest olarak bazı kontroller olmadan girdiğiniz bir yer, bir ortam. Bu tabii hani gittiğiniz üniversiteye farklı ilde olmasına göre de her şeye göre değişiyor. Birincisi hiç daha önce karşılaşmadığınız bir sosyal çevrede yaşıyorsunuz. Ya da daha önce farkında varmadığınız hobilerinizi keşfediyorsunuz. Yani üniversite deyince böyle lise gibi hani zil çaldı derse gir, işte teneffüse git, yemek ye. Yani böyle şey gibi değil artık, otomatikleşmiş bir hayat değil. Çok daha serbest bir hayattasınız. E, ders programlarına baktığınız zaman da işte sabah dersiniz olur, öğlen boşluğunuz olur, akşam dersiniz olur. İşte bu arada gerek kampüs içinde ya da kampüsten edindiğiniz arkadaşlarınızla çok değişik faaliyetler yaparak illa hani ders çalışıp okuyup okuyup akademik geliştirme değil de sosyal olarak da kendinizin bilmediğiniz yönlerinizi keşfedersiniz. Hani en temel, basit, uzatmadan budur bence.
Özellikle o sınav döneminin yoğunluğundan çıktıktan sonra sosyal yönüyle özellikle farklılaşan.
O sınav ki sınav dönemi de gene sosyalleşme oluyor. Çünkü e, hani herkes tecrübe edecek, biz de ettik. Not ararız.
Hı hı. <laughs>
İşte nasıl sorar bu hoca diye üst sınıflara danışırız. Hani e, bahaneyle bir sürü insanla tanışırsınız zaten. Bu da zaten kişiliğinizi geliştirir, değiştirir, oturtur hatta. Üniversitenin öyle bir artısı var tabii ki.
Hocam sizce nedir üniversiteli olmak?
Bir an önce bitsin hayata atılayım diye uğraştığınız, o günleri heba ettiğiniz bir dönem bence üniversiteli olmak. Üniversite insan hayatında yaşanabilecek en güzel anlar. Bu reklamlardan önceki son durak aslında. Hayatınızda son defa birileri size bir şey anlatacak. Son defa eve ekmek getirmek zorunda kalmayacaksınız. Son defa mesai kavramınız olmayacak. Son defa bu kadar çok yaşıtınızla beraber olacaksınız. Ve son defa dilediğiniz gibi yaşayacaksınız. Üniversite doya doya yaşanması gereken, Hocalarıyla, arkadaşlarıyla bir bütün olarak kavranması ve özümsenmesi gereken çok zevkli yıllar. Ben de heba ettiğimi düşünüyorum doğrusu. Çünkü genç olduğunuzda bir an önce bir meslek sahibi olmak, hayata atılmak, bir ünvanla, bir statüyle var olma savaşı içindesiniz. Halbuki hayattaki en güzel statü mutlu olmak. Üniversite mutlu olacağınız yer arkadaşlar bence.
Çok güzel bir noktayı vurguladınız hocam. Özellikle o heba etme kısmı çok önemli. Çünkü yirmili yaşların, hatta on sekiz on dokuzlu yaşların verdiği heyecanla herkes koşturmaya çok hevesli.
Evet.
Bir an önce hayata atılmak dediğiniz gibi, halbuki o anı yaşamak ve o anların kıymetini anlamak çok önemli. Ve sadece üniversitede herhalde bu kadar kaliteli rehberler belki de bulabilirsiniz hayata dair. O anlamda da bu çok güzel bir vurguydu bence de.
Evet. Evet hocam, kendi seçtiğiniz bölümlerde, kendi seçtiğiniz üniversitelerde, kendi seçebileceğiniz arkadaşlarınızla on bin öğrenci berabersiniz. Bu on bin içinden on tane çok yakın arkadaşınız çıkacak. on tane kadim dostunuz olacak. iki tane kankanız olacak. Belki bir tanesi eşiniz olacak.
Doğru.
Böyle bir zenginlik başka hiçbir yerde yok hayatta.
Ve çok kıymetli hocalarla çok yakın iletişim kurma şansına erişiyorsunuz. Bu da bence benim şu anda hala öğrenciliği özlememe neden olan şeylerden birisi aslında şu an öğrencilerle ilişkilerimizi gözlemlediğimde.
Evet. Haklısınız hocam.
Peki hocam, gelelim benim başta vurgulamaya çalıştığım İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nin zenginliğini, akademik olarak farklı disiplinlerin bir araya geldiği bir fakülte. Nasıl bir fakülte acaba?
Farklı bir yapı. Ülkemizde de çok fazla karşılaşmadığımız bir fakülte yapısı. Sizin de hocam bahsettiğiniz gibi üç tane temel bacağı var bu fakültenin. Yönetim okulu dediğimiz yönetimle ilgili bölümlerimiz var. İsimlerini saymamda bir mahsur herhalde yok, sayayım.
İyi olur hocam bence.
Evet, işletme, uluslararası ticaret ve işletmecilik, ekonomi, sağlık yönetimi ve yönetim bilişim sistemleri bölümlerimiz yönetim okulunun altında faaliyet göstermekte. Siyaset okulumuz iki tane bölümle aramızda, e, kamu yönetimi ve siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümleri. İletişim okulumuzda da üç tane bölümümüz var. Radyo, televizyon ve sinema, halkla ilişkiler ve reklamcılık ve yeni medya programlarımız. Zengin, hareketli bir fakülteden bahsediyoruz. Birbirinden farklı eğitimlerin bir araya gelmesiyle güzel bir sinerji yarattığımızı düşünüyorum. Öğrencilerimiz de değişik seçmeli derslerle kendilerini dünya insanı olarak yetiştiriyorlar. Bu dünya insanı lafını biz çok kullanıyoruz ama ya bunu biraz daha vurgulamak istiyorum. Şimdi günümüzde hani globalleşme son yirmi yıldır damgasını vurdu ama biz insanlar, pazarlar, teknoloji, bilgi hiçbirbirimize bu kadar yakın olmamıştık. Fakültemizin bu farklı bölümleri de bizim bu yakınlaşmamızı biraz daha kolaylaştırdığını ben düşünüyorum. Çünkü disiplinler arası çalışmalara olanak verebilecek bir yapı bizim fakültemiz içinde var.
Evet. Bence de farklı, özellikle seçmeli dersler, üniversite seçmelisi adını verdiğimiz derslerde hem öğrencilerin birbirini tanıması hem de farklı disiplinlerden ders alabilmeleri çok önemli ve bunun onların Alanlarına bir üstten bakmalarını sağladığını düşünüyorum. Bu açıdan da çok kıymetli. Mesela bir siyaset bilimi öğrencisinin iletişim dersi alması ya da bir iletişim öğrencisinin sanat tarihiyle ilgili dersler alması. Yani alanlarında hem uzmanlaşmaları hem de daha geniş bir perspektiften bakmalarını sağlıyor. Bu açıdan gerçekten fakülteyi ben de çok kıymetli buluyorum. İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler anlamında. Peki hocam, sık sık duyduğum, özellikle sizin bölüme özgü yedi artı bir modeliniz var. Bu nedir acaba?
Evet, yedi artı bir modeline çok gönül verdik. Önce korktuk ama ülkemizde birkaç üniversitede daha çok başarılı örnekleri var. yedi artı bir şu. Şimdi sosyal bilimlere baktığımızda yapısı ortak derslerin de olduğu, alan derslerinde ayrıştığı farklı bölümlere ayrılmış bir yapı içinde. yedi artı bir modeli şu, öğrencimiz yedi dönemde bütün derslerini bitiriyor. Bir lisans öğretimi biliyorsunuz sekiz yarı yıl hocam. Öğrenciler yedi dönem ders bittikten sonra son dönem artık okulda hiçbir işleri kalmıyor. Onlar anneleri, babaları, ablaları gibi sabahleyin saat sekizde işten, işe giden, akşam da saat altıdan sonra evlerine dönen birer iş insanı haline geliyorlar. Biz bu programı şöyle önemsiyoruz. Bir an önce iş hayatına adapte olmak ancak iş hayatında yaşayarak olur. Gördüğümüz, deneyimlediğimiz, hepimiz yaptık stajlarımızı zamanında. Staj bir C demek. yirmi gün hemen geçiyor. Ben Gülsüm'üm, geldim, kendimi anlattım, şirket tanıdım, arkadaşlarım şudur diye tam öğrenmeye başlıyorsunuz, yirmi gün bitiyor. Ama bizim modelimizde öğrencimiz üç ay boyunca aynı şirkette, farklı departmanlarda ya da tek bir departmanlarda çalıştıktan sonra kendini geliştirme, yedi dönem boyunca öğrendiklerini deneyimleme ve eğer de başarılı olursa kendine kalıcı bir iş yapma şansına sahip oluyor.
Yani aslında bir çalışma hayatı simülasyonunu mezun olmadan önce yaşamış oluyor.
Çok güzel söylediniz hocam. Aynen böyle, evet, bir simülasyon.
E, bu da büyük bir avantaj çünkü normalde en az zannederim ki altı ay alıyor bir insanın bir kurumun kültürünü öğrenmesi, o kuruma alışması.
Evet.
Bunu öğrenciyken yaşamak çok çok büyük bir avantaj bence de. Bu yüzden yedi artı bir modeli e, akılda kalıcı da bir model aynı zamanda öğrenciler için büyük bir e, vakit aslında kazanç, zaman kazancı.
Çok büyük bir kazanç, evet.
Evet.
Hocam şunu da eklemek istiyorum. Öğrencimiz diyebilir ki ben e, profesyonel hayata çıkmak istemiyorum. Akademik olarak devam edeceğim yaşantıma. Evet. Yüksek lisansımı yapacağım, doktoramı yapacağım ve çok özendiğimiz hocaları gibi e, kurumlarda çalışmak arzu edebilirler. Bu öğrencilerimiz için de bitirme projelerimiz var. Onları akademik çalışmada ve bilimsel makale yazma tekniklerinde eğiterek bir projeye dahil ediyoruz ve onlar da akademik hayatlarında biraz daha hız kazanmış ve deneyim kazanmış olarak e, katılma şansına sahip oluyorlar.
Aslında burada hep birinci sınıftan itibaren öğrencinin kendi seçimleri ve rehberinin eşliğinde ilerlemesi önemli.
Evet, o rehber dediğiniz danışman hocası çok önemli.
Danışman.
Danışman hoca sadece ders kayıtlarını yapan kişi değil. Danışman hoca öğrencimizi yetkinlikleri çerçevesinde yönlendiren, Adeta mentoru hoca.
Evet, mesela iletişim bölümleri içinde eklemek gerekirse seçmeli ders seçimi bile aslında çok genel gibi görünen o bölümlerde uzmanlaşmayı sağlıyor ve burada tabii ki danışman hocanın yönlendirmeleriyle oluyor bu. Eren Hocam, peki sizin bölümünüzde nasıl dersler var? E, mezun olunca ne olabiliyorlar? O dört yıllık serüven nasıldır?
Şöyle hem siyaset bilimi, kamu yönetimi hem de uluslararası için konuşayım. Zaten adları üstünde biri dahiliye, biri hariciye.
Evet.
Şimdi eğitime baktığınız zaman hani uluslararası ilişkiler aslında siyaset bilimi disiplini içinden çıktığı için daha sonra dal olarak. O yüzden ilk bir iki sene zaten çoğu ders aynı gidiyor. Daha sonrasında hani bizim istediğimiz genelde, çünkü Gülsüm Hocam da söyledi, hani üç tip öğrenci var. Biri diyor ki hani ben devlet memuru olacağım, o yüzden seçtim diye gelenler var. Bir tanesi e, akademisyen olacağım diye geliyor. Öbürleri ise biraz kararsız. Şimdi o kararsızlar için hani bizim odaklanmaya çalıştığımız, yapmaya çalıştığımız şey bunun merakını ne uyandırıyor? Çünkü hani işte fakültedeki seçmeli dersler var. İşte e, hani bizde yedi artı bir gibi bir sistem yok. Çünkü e, genelde belli bir meslek değil bizim meslekler. Yani her şey olabilirler. Ne istersen. Doktor, eczacı olamaz tabii ama hani, e, özel bir şirkette, devlette ne istiyorlarsa olabilirler ve ona göre kendilerini geliştirmeleri lazım. İşte hani ikinci sınıftan sonra özellikle kendilerinin daha çok seçmeli derse sahip olmaları, o dersleri kendileri seçsin istiyoruz biz. Hani çünkü artık hani üniversitede oy kullanan, kendi kararlarını veren reşit insanlar oluyorlar. Bu yüzden de hani gelecekten ne bekliyor, ne yapmak istiyor? İlk iki sene oluşmuş olması lazım. Oluşmazsa hem onlar için zor, hem de bizim için zor. Çünkü biz hani her ne kadar yönlendirmeye çalışsak da e, açık ifade edemedikleri zaman kendilerini belki de yanlış yönlendirme şansımız var. O yüzden oradan çok böyle usturuplu bir denge tutturmaya çalışıyoruz. O yüzden hani hem başka bölümlerden, başka fakültelerden çok uzak ve alakasız olmadığı sürece tabii ders almalarını, neyi merak ettiklerini, ne konuda çalışmak istediklerini bulmaya çalışıp onun üzerinden gelişmelerini, gelişimlerini desteklemeye çalışıyoruz. Ama sadece hani, dediğim gibi biz arkadan itici güç olmak istiyoruz. Çünkü artık hepsi bir birey, oy kullanan, memleketin kaderinde söz sahibi olacak potansiyel insanlar olduğu için biraz daha kendi kişiliklerini, bireysellikleri ön plana çıksın istiyoruz.
Aslında e, genç bir bireyin ilk adımlarından o dört yıl boyunca son adımlarına kadar doğru kararları alması için doğru yerde olması da şart.
Aslında yanlış, işte yanlış karar da alsın, o da güzel bir şey ama hani farkına varsın onu.
Ya da yanlış karar. Evet. Kendi kararlarını diyelim.
Yani yanlış yaptım farkına varsın, tecrübe kazansın.
Evet.
Çünkü şey değil, e, hani bütün hayatı boyunca kimse şey yapmayacak. Hani işte Gülsüm hocamın dediği gibi üniversite son şey. Ondan sonra herkes kendi başına zaten.
Sistemin içerisine dahil olmadan önce son nefes alacağı durak
Son yanlışlarını, işte yanlışlarını yapsın burada, ne kadar yanlış yapabiliyorsa yapsın. Hani biz elimizden geldiğince düzeltelim.
yapsın.
Ya da belki bizim hiç aklımıza gelmeyecek bir şeyi bize öğretir.
Tabii ki, kesinlikle.
Ben de öyle düşünüyorum. Peki hocam, danışman, rehber, beraber ilerlemek demişken bizim fakültemiz çok yoğun, dersler dışında da çok yoğun, pek çok aktivite var. Mesela öğrencilerin mentorları var. Biraz da bundan bahsedelim mi?
Evet, üniversitemizin çok güzel bir programı var. Mentorun C E O'sun programı. Burada Türkiye'nin çok tanınmış şirketlerinin üst düzey yöneticileri öğrencilerimizle belli dönemlerde bir araya geliyorlar ve onlara deneyimlerini aktarıyorlar. Mentorluk bir şekilde aslında e, baktığınızda hani serum almak gibi bir şey. Hani e, ilaç aldınız, üç günde iyileştiniz, serum aldınız, haftaya ayağa kalktınız. Biraz daha rafine edilmiş bilgiyi alıyorsunuz.
Evet.
E, bu sene C E O'larımızın yanında öğrencilerimiz yepyeni mentorlarla tanışacaklar. Bu mentorlar da daha akranlarına gibi. Geçtiğimiz son beş yıl, altı yıl içinde üniversite sisteminden çıkmış, iş bulmuş, iş dünyasının zorluklarını daha yeni deneyimlemiş. Dolayısıyla genç arkadaşlarımıza biraz daha yön gösterecek, daha da sık görüşmelerini sağlayacağımız yönetim seviyelerinde de daha orta kademede olan yöneticilerle hayat bulacak bu proje. Bunun için de biz çok heyecanlıyız. Mentorluk havuzumuz da çok genişledi.
Bu da çok orijinal uygulamalardan birisi aslında, benim çok yerde duymadığım bu yedi artı bir modeli gibi. E, mentorun C E O olsun da hem akılda kalıcı hem de aynı zamanda büyük bir şans öğrenciler için diye düşünüyorum. Bu yüzden özellikle burada da bahsetmek istedim.
Hatta hocam yeni bir gelişmemiz var. Dün akşam e, beraberdik Eren hocamla toplantıda. Şimdi bir de bir akran mentorluğu vardır. Peer mentoring. Bunu da biz çok önemsiyoruz. Hani bu abilik, ablalık müessesesi gibi bunu düşünün. Bu e, gerek derslerde ihtiyacı olan öğrencilerimizin akademik başarısının arttırılması için de olabilir. Üniversiteye adaptasyonları, farklı şehirlerden gelmiş olan öğrenci arkadaşlarımızın İstanbul'a uyumlarında sağlanması için olabilir. Böyle bir akran mentorluğu projesi de üniversitemin şu anda gündeminde. En yakın zamanda onu da zannedersem Ekim-Kasım ayı gibi e, işler hale getireceğiz.
Çok güzel. Yani üniversiteyi aslında sadece hocanın ders anlatıp çıktığı bir sınıftan, bir mekandan e, çıkarıp bambaşka bir sosyal dönüşüm alanına e, dönüştüren bir proje, bir fikir bu diye düşünüyorum.
Evet hocam.
Son söz olarak değerli hocalarım, üniversitenin hakkını verdim diyebilmek için hem e, bilişsel anlamda hem de sosyal anlamda ne gibi nitelikler kazanmış olmak gerekir? İyi bir öğrenci profili sizce nasıldır? Geriye dönüp o dört yılı boşa geçirdim dememek için.
Yani bence hani en başta da söylediğim gibi merak ettiği ne varsa yapsın. Yani dediğim gibi hani bir şey canını çektiyse yapsın. Ama tabii yararlı şeyleri. Ondan, <laughs> yani e, hem işte dediğim gibi çevresi gelişecek hem şey gelişecek. Belki lisede çok tutuk biri burada açılacak ya da tam tersi olacak belki. Yani o yüzden hani dersler tabii önemli ama hayatı ders olmasın.
Evet, kesinlikle.
Çünkü kazanacağı çok daha farklı şeyler var. Yani ders hani olur yani dört sıfır ortalama getiren biri bakarsınız mezun olduktan sonra hasbelkader sekiz yılda bitirmiş birine C V verir. Hani ne olur işe gireyim diye.
Doğru.
O yüzden burada sadece akademik olarak değil her türlü geliştirmeyi, her türlü fırsatı değerlendirsinler. Yani benim şeyim o. En kısa ve öz olarak söyleyebileceğim.
Bence burada anahtar kelime e, merak ve heyecan.
Tabii merak. Merak etsinler yani şey gibi
Evet. O duygu yoksa zaten pek sonuca varılmıyor.
yani.
Sizce hocam?
Ben şöyle söylemek istiyorum hocam. E, aidiyet ve sahip oldukları, girdikleri bölümün önemini fark etmeleri diyorum. Çok tartışıyoruz günümüzde. Şu anda teknoloji çok ön planda, sağlıkla ilgili bilimler çok ön planda. Sanki sosyal bilimler geride kalmış gibi oldu. Halbuki sosyal bilimler tüm dünyaya yön veren bir bilim dalıdır. Bugün yapılan bütün buluşların, yapılan pek çok teknolojik gelişmenin sebebi bizim sosyal olarak yaptığımız çalışmalar. Bizim pazarı tanımamız, insanı tanımamız, insanın ihtiyaçlarını anlayabilmemiz ve geleceğe yön verebilme duygumuzdan dolayı bugün teknoloji buralara gitti. O yüzden benim için üniversitedeki öğrencim kendine değer veren, okuduğu bilime saygılı ve üniversitenin verdiği tüm imkanlardan, bu ikinci anadal olur, yandal olur, Erasmus programları olur, hocalarıyla girebileceği projeler olur, gezi kulübünde olmak olur, dalmayı öğrenmek olur, üçüncü bir yabancı dil olur. Biz yabancı dile çok önem veriyoruz bölümümüzde. Üniversitenin verdiği tüm imkanlardan yararlanmış, böyle insanlar eğer yetiştirebilirsek biz üniversiteyi doğru kullandığımıza inanacağım.
Teşekkürler hocam. Çok teşekkürler. Çok güzel bir sohbetti.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Umarım öğrencilerimize de faydalı olmuştur ya da bir heyecan vermiştir. Biraz farklı bir bakış açısı sunabilmiştir diye düşünüyorum.
İnşallah.
Değerli öğrenci adayları, size fakültemizin ruhunu aktarmaya çalıştık. İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nin. Öğrenciliğin sadece kitap okumak, yazı yazmak ve sınıfta ders dinlemekten ibaret olmadığını umarım anlatmışızdır. Daha detaylı bilgi almak için bize her kanaldan ulaşabilirsiniz. Mail adreslerimizden, web sitemizden, farklı kanallardan ulaşabilirsiniz. Her zaman sorularınızı cevaplamak için hazırız ve zaten soru soran öğrencileri, talep eden insanları çok seviyoruz. Umarım görüşürüz. Sağlıklı günler dileğiyle.